Süfyan-ı Sevri Hazretleri, kainat sopasını erce kıran, hakikat ufkunda kanat açan bir büyük, takva ve veranın destanlı kahramanı, sözlerinde ve gözlerinde irfan nurunu parlayan hak dostu. Hicri 97'de Küfe'de Cihan Bahçesi'ne geldiler ve yine Hicri 161'de Beka alemine göçtüler. Kalpleri hak aşkı ile yanar, yuvasız kalan yavru güvercinler gibi titrerdi. Derdi ki, şu zamanda hiçbir kimse beş huy sahibi olmadıkça onda mal toplanmaz. Bunlar tulul ameli ve hirsun galibun ve şuhun şedidun ve killetul verai ve nisyanul ahireti. Birincisi uzun emel, ikincisi galip bir hırs, üçüncüsü aşırı cimrilik, dördüncüsü iffet azlığı, beşincisi ahireti unutmak. Bir gün onun yüksek huzuruna biri geldi. Ey temiz canların piri dedi. Şunu kabul buyurun, size hediyemdir. Süfyan-ı Sevri Hazretleri adama baktı. Hayır dedi, kabul edemem. Ama niçin? Kardeşim benden hadis okur. Senin hediyenden dolayı ona iltimas etmekten korkarım. Bir gün mescide gidiyordu. Sağ ayağını içeri atıp girecekken sol ayağını basıp girdi. Bir nida işitti. Ey Sevri, niçin sağ ayağını basıp girmezsin? Bu nidayı duyar duymaz olduğu yere yığılıp kaldı. Bir zaman sonra kendine gelince eliyle sakalını tutup kendi yüzüne birkaç şamar vurdu ve dedi ki, bir sünneti terk etmenden dolayı adını sığır koydular. Daha ziyade fenalığa düşersen kim bilir daha sana ne derler. Süfyan-ı Sevri Hazretlerinin genç yaştayken beli bükülmüştü. Bir gün ona sordular, ey Sevri, akranların elif gibi dimdik dururken senin böyle bükülmene sebep nedir? Süfyan'ın gözyaşları doldu. Ah dedi, benim gayet alim bir üstadım vardı. Ben ondan ilim tahsil ederdim. Bu zatın ömür güneşi ölüm kuyusuna yaklaştı. Başucunda oturuyordum. Gözlerini açtı, bana baktı ve ey Süfyan, görüyor musun bana ne diyorlar? 50 senedir halka ders gösteririm ve doğru yola gelmeleri için çırpınırım. Şimdi bu vakit senin bana gerekmeyeceğini söylerler. Bu zata ölüm erişti. Kaç kere iman telkin ettiysem kâr etmedi. Dünyadan imansız olarak gitti. Şimdi bu hallere şahit olan bir kimsenin beli bükülmez mi?
Süfyan-ı Sevri Kabe mumu gibi gece sabahlara kadar yanar, ilahi huzurda elif gibi dimdik dururdu. Bir gün zamanın halifesi mescitte namaz kılıyordu. Ne var ki bir taraftan da eliyle sakalını karıştırıp duruyordu. Süfyan-ı Sevri bu hali görünce dedi ki: Ey halife, bu kıldığın namaz değildir. Yarın kıyamet gününde yüzüne çarpmalarından korkmaz mısın? Bu söz halifenin yüreğine kurşun misali işledi. Sarayına varınca derhal emir buyurdu. Süfyan'ı getirin, işini bitireyim. Saray adamları Süfyan'ın kapısına dayandılar. Süfyan o anda içeride uyuyordu. Kapıyı sert sert yumrukladılar. Açın! Bir derviş başını uzatıp sordu. Ne istiyorsunuz? Cevap verdiler. Süfyan'ı götüreceğiz. Uyuyor, uyandırın ve çabuk olun. Gürültünün tesiriyle Süfyan da gözlerini açtı. Bir felaket rüzgarının estiğini anlamıştı. Sordu. Neler oluyor? Müritler karşılık verdi. Halifenin adamları geldi. Seni saraya götürmek istiyorlar. Süfyan-ı Sevri'nin gözleri buğulandı. Ellerini yüce Allah'ın dergahına kaldırdı ve inledi. Ey Rabbi Rahim'im, halifeyi sana havale ettim. Sevri Hazretlerinin böyle iltica ettiği anda halife tahtında oturuyordu. Birden müthiş bir gürültüyle sarsıldı ve oracıkta canı çıkıverdi. Bu hale hayret eden müritler gönül gönül çırpınarak "Ey pir" dediler. Duanın bu kadar çabuk kabul olduğunu ilk defa görüyoruz. Süfyan-ı Sevri tatlı tatlı gülümsedi. Bizim de bu dergaha yüz suyu döktüğümüz yoktu. Halife gitmiş, yerine bir başka halife gelmişti. Zaten ebedi olarak kim kalmıştır ki? Yüce Allah kimin başına saadet tacı geçirir, kimini de tahtından kara toprağa indirir. Kimini de İbrahim gibi ateş içinde güller desteler. Kimini de yılan gibi yerde süründürür. Kimini muhabbet balıyla besler. Yeni halife gelip tahta oturdu. Süfyan Hazretlerine karşı da gönlünde sevgi pınarları çağlıyordu. Bir gün Süfyan-ı Sevri, o zaman iyilikle geçen alem piri hastalandı. Halifenin gayet sadık Hristiyan bir tabibi vardı. Ona emir verdi. Süfyan'a git ve derdine deva ol. Tabip Süfyan-ı Sevri'nin huzuruna çıktı. Onu iyice gözden geçirdi, idrarını alıp bir şişe içine koydu ve baktı. Bakmasıyla beraber de gözleri yaşlarla doldu. Ah dedi, bu serverin Allah korkusundan ciğerleri pare pare olmuş ve derhal Süfyan'ın huzurunda İslam'a can attı.
Varıp olup bitenleri halifeye hikaye etti. Halife dedi ki, biz sandık ki hekimi hastaya gönderdik. Meğer biz hastayı hekime göndermişiz. Bir başka gün Süfyan-ı Sevri Fudayl bin İyad'ın huzuruna vardı. Kardeşim dedi, bana biraz nasihatte bulun. Fudayl Hazretleri ışıklar dolu gözlerini Süfyan'ın gözlerine dikip tane tane konuştu. Ben siz alimler cemaatine ne ile nasihat edeyim? Siz ülkenin aydınları, ülkeleri aydınlatan bir ışık iken kendinize yazık ettiniz. Cehalet gecelerinin karanlığında kalanları hidayete kavuşturan birer yıldız idiniz. Şimdi ise şaşkınlık içinde kaldınız. Valilerin mahiyetine girip kadife minderler üzerinde oturuyor, sofrasında bulunuyor, hediyelerini kabul ediyor, sonra da kalkıp mescide gidiyor, muallimlik makamına oturup bize falan falancadan, o da Allah'ın Resulünden rivayet etti diye başlıyorsunuz hadis okutmaya. Allah'a yemin ederim ki ilim isteklisi olmak böyle olmaz. Sevri Hazretleri bu sözler karşısında fırtınaya tutulmuş tekneler gibi yalpaladı. O kadar ağladı, o kadar inledi ki neredeyse boğazı tıkanıp boğulacaktı. Ömrü boyunca bu sözleri unutmadı ve abdestsiz yere basmadı. Süfyan-ı Sevri Hazretlerinden o buyurdu ki, bizim üstadlarımız ölümü temenni ederler, ben de onlara hayret ederdim. Şimdi ise ölümü sevimli karşılamayanlara hayret ediyorum. Şimdi ise ölümü sevimli karşılamayanlara hayret ediyorum. O buyurdu ki, fakirler beş şeyi, zenginler de beş şeyi seçip aldılar. Fakirler nefs rahatlığını, kalp feragatini, Allah'a kulluğu, hesap hafifliği, yüksek dereceleri. Zenginler nefs yorgunluğunu, kalp meşguliyetini, dünyaya kulluğu, hesabın şiddetli olmasını, aşağı dereceleri. Bir gün bir yere kapanmış, şiddetle ağlıyordu. O kadar ki kendinden bile geçmişti. Yanındakiler onu kastederek, bakın dediler, koskoca alim ağlıyor. Süfyan-ı Sevri yaşlı gözlerini ona dikip buyurdu ki, biz bir zamanlar günahımız için ağlıyorduk. Şimdi ise İslam için ağlıyoruz. O yüce ve eşsiz nimetin elimizden çıkmasından korkuyoruz. Öyle kul vardır ki halen puta tapmaktadır. Fakat Allah'ın ilminde ve takdirinde o kulun akibetini bahtiyarlık olduğu vardır. Yine öyle kul vardır ki kalan ibadet ve taatle meşguldür. Fakat Allah'ın ilminde onun akibetinin bedbahtlık olduğu sabit olmuştur. Nitekim Allah Resulü bir hadiste şöyle buyurmuştur.
Sizden biriniz cennet ehlinin ameliyle amel eder, nihayet cennetle kendisi arasında bir arşınlık bir mesafe kalmışken cehennemliklerin ameliyle amel eder de cehenneme gider. İşte beni ağlatan ve aklı baştan alan bu korkunç akibettir.